Herkese merhaba. Diana Cooper'ın Spiritüel Yasalar kitabından alıntıdır. Dünyadaki cennetin anahtarı elinizde. Nefret ve öfke zarar verici enerjilerdir. Dışarıya gönderdiğiniz bu enerjiler de bir şekilde size geri dönecektir. Geri dönüş biçimi bir köpek ısırığı, sağlığınızda bozulma, bir kaza ya da sizden nefret eden bir insan olabilir. Karma yasasının ilkesi ne verirseniz onu alacağınızı garanti eder. Kötü düşünceler ve eylemler size geri döner. Nezaket, düşüncelilik, sevgi, neşe ve cömertlik için de aynı şey geçerlidir. Bu nitelikler onları evrene gönderdiğiniz ölçüde herhangi bir zamanda yaşamınıza girecektir. Gönderdiğinizden başka bir yönden kaynaklanması da mümkündür. Karma kayıt altına alınır ve dengelenir. Sevgi dolu düşünceler, duygular, sözcükler ve eylemler kredilerdir. Olumsuz davranışlar ise borçlardır. Evren en az beklediğimiz anda bunları karşımıza çıkarır. Karmadan haberi olmayan insanlar iyi ya da kötü olan bu durumları kader ya da şans olarak adlandırır. İhtiyaç duyduğunuz zamanlarda kullanmak üzere Karma Bankası'nda krediniz olmasına özen göstermek duyarlı bir davranıştır. Herkesin iyiliğini gözeterek düşünür, konuşur ve eyleme geçerseniz şanslı bir insan olursunuz. Ailenizi karmanız belirler. Siz doğmadan önce ruhunuz bir aile seçer. Geçimsiz bir aileye dahil olmanız, geçmiş yaşamlarınızdan birinde hissettiğiniz duyguların ya da yaşadığınız durumların sonucu olabilir. Sorunları çözmek konusunda bir şans daha istediğiniz için bu yaşamınızda o ailede doğmayı seçmişsinizdir. Aileniz, ruhunuzun öğrenmeye ihtiyaç duyduğu dersleri almasını sağlar. Ailenizin üyeleriyle aranızda yakın, sıcak, sevgi dolu bir ilişki olması kesinlikle başka bir yaşamda onlarla aranızda bir sevgi bağı olduğunun habercisidir. Bu yaşamda sizi desteklemeleri ve sağlam bir sevgi kaynağı işlevi görmeleri için onları seçmişsinizdir. Aile üyelerimizle iletişim kurarız çünkü dünyaya gelmeden önce ruhumuz bu yaşamımızda birbirimizle iletişim kurmayı öğrenmeye ihtiyaç duyduğumuza karar vermiştir. Akrabalarımızın büyümemiz ve karmamızı dönüştürmemiz için bize sunduğu fırsatları kabullenmeyi genellikle reddederiz. Onun yerine eski kan davalarını, kopukluk hislerini ve rahatsızlıkları sürdürmeyi tercih ederiz. İnsanların sık sık arkadaşlarımızı seçebiliriz fakat ailelerimizi asla dediklerini duyuyorum. Aslında biz arkadaşlarımızı karakterimize göre seçerken ailelerimizi yüksek benliğimiz seçer. Son derece otoriter bir yaşlı adam tanıyordum.
Uzun evlilikleri süresince karısını her zaman hakimiyeti altında tuttu. Birbirlerini çok sevmelerine rağmen karısını sürekli tenkit ediyor, ona bir şeyleri yapmayı beceremediğini söylüyordu. Kadın sonunda kendine güvenini yitirdi. Karısı yaşlandıkça bunamaya ve bu durumu en acımasızca davranışları sergilemek ve en zalimce şeyleri söylemek için bir mazeret olarak kullanmaya başladı. Bu şekilde davranırken kıkırdıyor, söylediği sözler ve davranışları konusunda kesinlikle hiçbir sorumluluk almıyordu. Hatta bazen kocasına fiziksel saldırılarda bulunuyordu. Adamcağız perişan durumdaydı. Artık karısı üzerinde hiçbir hakimiyeti yoktu. Günün birinde onları ziyarete gittiğimde yaşlı adamın oğlu omzunu silkerek sadece yıllarca kendisine o kadar kötü davranılmasının intikamını alıyor demişti. Karmik bir durum yaşanıyordu. Hayatları sona ermek üzereyken yaşlı adam karısına daha nazik ve şefkatli davranmaya başladı. Kadın da bunamış olmasına rağmen daha sorumlu ve sevgi dolu davranarak kocasına karşılık verdi. Birbirine duydukları sevgi dışarıdan fark edilebiliyordu. Güzel bir görüntüydü. Umarım o son haftalarda kırgınlıklarından sıyrılıp karmik dengeyi yeniden bulmuşlardır. Böylece eğer yeniden beraber enkarne olurlarsa birbirlerine gerekli destek ve sevgiyi verebilirler. Başkalarını sevip onlara destek olarak karmik ilişkilerinin şifa bulmasını sağlarız. Güzel karmalarını evliliklerine taşıyan insanlarla vakit geçirmek keyiflidir. Görücü usulü evlenmiş, son derece mutlu bir evliliği sürdüren Hintli bir kadın bana kocasının muhteşem olduğunu söylemişti. yirmi dört yıldır devam eden evliliklerine rağmen hala birbirlerine hayran olduklarını, kocasının nazik, cömert, bilge, yardımcı ve çalışkan olduğunu söylemişti. Onu hayatıma getiren şeyin iyi karma olduğunu biliyorum diyerek mutlulukla gülümsemişti. Kutsanmıştım. Biriyle aranızda sorun varsa onun iyiliğini dileyin. Bunu yapmanız karmanın şifa bulmasını sağlayacaktır. Bu yaşama beraberinizde getirdiğiniz düşünce yapıları da karmanızdır. Yeterince iyi olmadığınıza yönelik bir düşünce yapınız varsa, bu inanç kaçınılmaz olarak size kendinizi yetersiz hissettiren durumları ve insanları hayatınıza çekecektir. Katie ailenin en büyük oğluydu ve ilk doğan birçok çocuk gibi herkesten sorumlu olduğuna yönelik bir düşünce yapısı vardı. Karmasını yaşamasına olanak verdiği için en büyük çocuk olarak enkarne olmayı seçmişti. Daha çok küçükken bile babası ona erkek ve kız kardeşlerinle ilgilenmek senin sorumluluğun demişti. Kendi inancı da bu yönde olduğu için bu söylemi epey ciddiye almıştı. O zamandan itibaren kardeşlerinin maddi ve manevi yükünü sırtlanmıştı. Yetişkinliğe ulaştığında bu inancını gözden geçirip yaklaşımını değiştirdi. Düşünce yapısının ne kendisine ne de kardeşlerine bir faydası olmadığını fark etti. Onları serbest bırakarak kendi maddi ve manevi sorumluluklarını almalarına izin verdi. Bu durum sırtında taşıdığı karma yükünden kurtulmasını ve kardeşlerinin gelişmesine olanak tanımasını sağladı.
Öğrenmeniz gereken dersi öğreninceye dek karmanın yükünü sırtınızda taşırsınız. Cehalet bu yükün altında ezilmenize neden olur. Farkındalığınıza ve sevginize başvurarak kendinizi hemen özgür bırakın. Olumlu inanışlar iyi karmayı da beraberinde getirir. Arkadaşım Robin evrenin her zaman ihtiyaçlarını karşılayacağına inanıyordu. Eşiyle ilişkisi bozulunca birlikte yaşadıkları aile evinden taşınmak zorunda kaldı. Kira ödeyebilecek parası yoktu. Fakat evini onunla paylaşmayı öneren biriyle tanıştı ve çok iyi arkadaş oldular. Kısa süre sonra hastaneye yatarak ameliyat oldu. Neredeyse hiç tanımadığı bir kadın onu hastaneden çıkarıp güzel evine götürdü ve kocasıyla birlikte onun bakımıyla ilgilendi. Robin bana hayatı boyunca hiç beklenmedik bir yerlerden destek gördüğünü anlattı. Evrenin ihtiyaçlarımı karşılayacağına gerçekten güveniyorum dedi. Olumlu inançlar iyi karmanın hayatınıza girmesini sağlar. Böylece muhteşem güzel şeyler gerçekleşir. Düşünce yapınızın sorumluluğu size aittir. Bu yüzden size yardımcı olmayan inanışları değiştirin. Bunu sadece siz yapabilirsiniz. İnançlarınız sizi mutlu etmiyorsa onları şimdi değiştirin. Sağlığınız karmanızın eseridir. Enkarne olmadan önce ailenizi, hayatınızda karşılaşacağınız zorlukları ve misyonunuzu seçersiniz. Bedeninizi ve genetik yapınızı da kendiniz belirlersiniz. Ruhunuzun gelişimi için hastalığa meyilli genetik yapıya sahip bir aile seçtiyseniz, bu durumun karşınıza çıkaracağı zorluklar sizin karmanız haline gelir. Son derece sağlıklı, güçlü ve zinde bir bedene sahip olmanızı sağlayacak bir ailede seçmiş olabilirsiniz. O zaman karmanız budur. Her an kapılmayı seçtiğiniz düşünceler ve duygular canlılığınızı ve sağlığınızı etkiler. Bu da karmanın etkisidir. İsa Mesih karmayı ne ekersen onu biçersin diyerek tanımlamıştır. Fidanlarınıza iyi bakarsanız daha güzel bitkiler yetiştirebilirsiniz. Bir şifacı bana kızının okulda sınıf arkadaşlarıyla birlikte kağıt havluya fasulye ektiğini anlatmıştı. Küçük kız fasulyeyi ekmeden önce onu elleri arasına alıp sevgi enerjisi göndermiş. Öğretmeni ona ne yaptığını sorunca fasulyeye şifa veriyorum diye karşılık vermiş. Duyduğuma göre sonuçlar son derece şaşırtıcıymış. Bu fasulye diğerlerinden daha hızlı ve daha sağlıklı büyümüş. Yaşamlarımız boyunca gerçekleşen her şeyin eksiksiz bir spiritüel işleyişi vardır. Biri evler soyarak, arabalar çalarak ya da Tanrı'nın yarattıklarına herhangi bir şekilde zarar vererek büyük karma borçları biriktiriyorsa, toplumun bu kişiyi kısıtlaması merhametli ve sağduyulu bir yaklaşım olacaktır.
Böylece sonraki yaşamlarını daha da zorlaştıracak borçlar biriktirmeye devam edemezler. Karmanızın bilançosu akaşik kayıtlar olarak bilinir. Kişisel kaydınız tüm yaşamlarınız boyunca yanınızda olan kayıt meleği olarak da bilinen koruyucu meleğiniz tarafından tutulur. İnanılmaz ölçüde evrimleşmiş varlıklar olan karma efendileri, büyük evrensel bilgisayarda depolanan tüm akaşik kayıtlarından sorumludur. Enkarne olma fırsatı size sunulduğunda, ebeveyn seçimi ve yaşamınız boyunca neleri öğrenmek ya da başarmak istediği de dahil olmak üzere ruhumuzun birçok önemli kararı vermesine yardımcı olurlar. Karma yaşamdan yaşama aktarılır. Bir sonraki yaşamımıza dek eylemlerimizin sonuçlarıyla karşılaşmamız olasıdır. Bu yüzden bir eylem ve onun sonucu arasında genellikle belirgin ve gözle görülür bir bağlantı bulunmaz. Bu durum birçok insanın etki ve tepki yasasını unutmasına yol açmıştır. Titreşimimiz ne kadar yüksekse karma o kadar çabuk geri dönüş yapar. Hiçbir şeyin yanınıza kar kalmadığını hissediyorsanız karma size hemen geri dönüş yapıyor demektir. Bu durum evrene gönderdiğiniz her şeyin hemen size geri döndüğü anlamına gelir. Karma bilançonuzun zamana ayak uydurması, evrimin yüksek seviyelerine ulaştığınızın göstergesidir. Ruhunuz artık borç biriktirmenize müsaade etme, etmemektedir. Tanrı artık dünya üzerindeki karma işleyişinin sona erme zamanının geldiğine karar vermiştir. Meditasyon yaparak akaşik kaydınıza, yaşamlar boyu biriktirdiğiniz borçların ve kredilerin bilançosuna erişebilirsiniz. Şimdi hayatta olduğumuz için inanılmaz bir ayrıcalığa sahibiz. Çünkü bizi karma borçlarımızdan özgürleştirecek ilahi bağışlanmadan faydalanabiliriz. Dünyadaki ruhlar böyle bir aracılığa ilk defa bu dönemde sahip olmuştur. Bir durumun ya da ilişkinin şifa bulması için elinizden geleni yaptıktan sonra karmanızın yükünü serbest bırakmak için meditasyon esnasında kaynaktan ve karma efendilerinden ilahi bağışlanma isteyebilirsiniz. Sağlam bir geleceğin keyfini çıkarmak istiyorsanız spiritüel borçlarınızı ödeyin ve Evren Bankası'nda kredi biriktirin. Ne ekerseniz onu biçeceğinizi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.